Herkese merhaba. Bugün 10 Aralık İnsan Hakları Günü kapsamında Türkiye'de yaşanan insan hakkı ihlallerini ve özellikle tek adam rejiminin ülkemizde yarattığı tahribatı gözler önüne sermek istiyorum. Değerli arkadaşlar, bundan 76 yıl önce 1948'de 2. Dünya Savaşı'ndan sonra o yaşanan acılardan bir nevi ders çıkartmak ve bundan sonra yaşanabilecek acıların önüne geçmek maksadıyla Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi okundu. Buradaki amaç neydi? İnsan haklarını eşitlik temelinde alıp ve insanın insan olmaktan kaynaklı haklarını bu bildirgeye imza atan ülkeler nezdinde koruma altına almak ve dünya genelinde yaygınlaştırmak. Bu esasında milyonlarca insanın ölümü ve ilk kez nükleer silahın kullanıldığı 2. Dünya Savaşı'ndan sonra bir öz eleştiri İtali'de de görülebilir. Bu haklara ırk, cinsiyet, dil, din, mezhep gibi hiçbir ayrım gözetmeksizin herkesin uyuması ve herkesin uygulaması gerektiğini altı çizilmiş. Ve dünyadaki insan hakları açısından çıkarıldığı tarihten itibaren bu bildirgenin altına imza atan ülkeler bu hakların uygulanması açısından çeşitli yasalar çıkartmıştır. Kendi ülkelerinde kurdukları kurumlarla da bunların denetimini yapmıştır. Peki bildirgenin geniş çerçevede ele aldığı bu haklar neler dediğimizde şöyle kısaca bir hatırlatmak isterim. Birincisi yaşam hakkı. İkincisi işkence ve kötü muameleye maruz bırakılmama hakkı. Üçüncüsü hukuk önünde eşit sayılma hakkı. Dördüncüsü hakları ilal edildiğinde etkin yargı yoluna başvurma hakkı. Beşincisi suç kanıtlanıncaya kadar herkesin masum kabul edilme hakkı. Altıncısı özel yaşamın korunması hakkı. Yedincisi seyahat ve oturma hakkı. Sekizincisi sığınma hakkı. Dokuzuncusu mülkiyet hakkı. Onuncusu düşünce, din ve vicdan hürriyeti hakkı. 11. kanaat ve ifade özgürlüğü hakkı. 12. toplanma ve örgütlenme hakkı. 13. seçme ve seçilme hakkı. 14. Dördüncüsü çalışma ve sendikalı olma hakkı. On beşincisi eğitim hakkı. On altıncısı sağlık hakkı. Değerli arkadaşlar bu saydığımız ilkeler demokrasinin bulunduğu ülkelerde ve gerçek anlamıyla eşitliğin ve refah devletinin olduğu ülkelerde uygulanmıştır. Ama siyasi erkin tek elde toplandığı bizim gibi ülkelerde ise çok sayıda ihlal vakası yaşanmıştır. Ben bir hukukçu olarak ülkemizde yaşanan insan hakkı ihlallerini rakamlarla ifade etmeyi çok doğru bulmasam da bir ışık tutmuyorum ve geldiğimiz noktayı gösterebilmek açısından sizlere bu alanda yaşanan bazı hak ihlallerini rakamlarla anlatacağım değerli arkadaşlar. Bunların en başında hangisi geliyor dese düşünce ve ifade özgürlüğü hakkı. Çünkü gerek Türk Ceza Kanunu gerekse de terörle mücadele kanunu kapsamında aslında bu bahaneyle çok sayıda insan, gazeteci gözaltına alınıyor, tutuklanıyor ve cezaevlerinde kalıyor. 2002 yılından bugüne kadar 848 gazetecinin yani gazeteci kimliğine sahip kimsenin tutuklu görüyoruz. Bugüne geldiğimizde mesela 2023 yılı itibariyle Türkiye gazeteciler sendikasının verilerine göre 282 gazeteci soruşturma geçirilmiş ve davalarla karşılaşmış. Şu anda da hala hazırda 12 gazeteci cezaevinde tutuklu olarak bulunuyor. Değerli arkadaşlar bir başka veri Free Web 2023 Türkiye raporuna baktığımız zaman toplam 219 bin erişim engeli kararı verildiği görülüyor. İfade Özgürlüğü Derneği'nin Engelli Web 2023 raporuna göre 2014'ten bu zamana kadar. Niye 2014? Çünkü internet yoluyla yapılan yayınların düzenlenmesi ve bu şekilde işlenen suçlarla alakalı 2014 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir kanun çıkmıştı. İşte o kanunun 9. maddesine istinaden 2014-2022 tarihleri arasında 543 farklı suç ceza mahkemesi hakimliği tarafından toplam 6509 erişim engellenmesi kararı alınmış. 35.023 haber kaldırılmış. 29.253 haber silinmiş. Peki bunlar niye olmuş biliyor musunuz? Aslında birçoğunda iktidarı, iktidar yandaşlarını, siyasetçileri ilgilendiren ve esasında da birçoğu doğru olmasına rağmen aman duyulmasın aman yayılmasın endişesiyle yargıya baskı yapılıp alınan kararlar. Birçoğundaki temel gerekçesi kişilik hakkı ilali. Peki değerli arkadaşlar bakın ifade özgürlüğü açısından bir başka tartışmalı mesele de bugün Türkiye'de açıkçası yüz binlerce insanı mağdur eden Türk Ceza Kanunu 299. maddesi kapsamında Cumhurbaşkanlığı Cumhurbaşkanı'na hakaret suçu. Bizim hukuk sistemimizde Cumhurbaşkanı'na hakaret suçu tarafsız bir Cumhurbaşkanlığı makamı için günlük siyasi tartışmalardan koruyabilmek açısından parlamenter sistemde getirilmiş bir düzenlemeydi. Zaten Türk Ceza Kanunu 125. maddesinde hakaret suçu ve kamu görevlisine hakaret suçu düzenlenmiş. Ama buradaki düzenleme 125. maddeden farklı olarak cezalar çok daha ağır. Bir yıldan dört yıla kadar hapis cezası suçun alenen işlenmesi durumunda da arttırılması söz konusu toplamda yazdığınız ya da söylediğiniz bir şey için 5 yıldan daha fazla bir hapis cezasıyla hakkınızda dava açılabiliyor. İşin bir başka boyutu da var. Mesela 2014 yılında henüz sistem değişmeden Cumhurbaşkanı olarak göreve başlayan Sayın Tayyip Erdoğan göreve geldiğinde Cumhurbaşkanı hakaretten sadece 132 kişiye dava açılmıştı. Gelinen süreçte her yıl on binlerce dava açılmaktadır. Gerçekten inanır gibi değil. 2014'ten bugüne kadar 100 binlerce insan soruşturma geçirmiş. 10 binlerce dava açılmıştır. İşte tam da bu durum Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve çok sayıda uluslararası kuruluş tarafından ciddi şekilde eleştirilmektedir. Peki düşünce ve ifade özgürlüğünü kullanma yöntemlerinden biri nedir? Toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkı. Bu bizim anayasamızda var mı var? Peki fiilen Türkiye'de böyle bir hak var mı? Maalesef yok değerli arkadaşlar. Niye böyle söylüyoruz? Çünkü bakın sadece 2023 yılında 197 barışçıl gösteriye müdahale edilmiş. 43 etkinlik ise engellenmiş. Bu müdahaleler sonucu maalesef 58'i çocuk olmak üzere 3679 kişi gözaltına alınmış. Bunların bir kısmı da tutuklanmış. Bir durum daha var. Hakikaten insan yani bunu hiçbir şeyle izah edemiyor. Ülkemizde anayasa mahkemesi var. Anayasa gereği vermiş olduğu kararlar yasamayı, yürütmeyi, yargı organlarını bağlar. Bu da açık bir şekilde yazılmış. Vermiş olduğu kararların bir çoğu uygulanmıyor. Yine bir tanesi 2024 yılında vermiş olduğu kararla işçi bayramının Taksim'de kutlanabileceğini hüküm altına almış. Peki bu karar uygulandı mı değerli arkadaşlar? Maalesef bu karar da uygulanmadı ve bu mahkeme kararına göre bu hakkını kullanmak isteyen çok sayıda yurttaşımız o gün kötü muameleyle karşılaştı ve gözaltına alındı. Düşünce ve ifade özgürlüğüyle ilgili durum böyleyken yaşam hakkıyla ilgili durum nasıl olabilir açıkçası? Maalesef onda da durum çok kötü. Niye? 6 Şubat 2020 2023 yılında Maraş merkezli çok büyük bir depremle uyandık. 50 binin üzerinde yurttaşımız resmi rakamlara göre yaşamını kaybetti. 107 binin üzerinde vatandaşımız da yaralandı ve sakat kaldı. Halbuki Türkiye'de bu iktidar döneminde uzunca bir süredir özel iletişim vergisi adı altında insanlardan vergi toplanıyor. Bu özel iletişim vergisi çıkarken, kanunlaşırken gerekçesi Türkiye'yi depreme hazırlamaktı. Bu alanda toplanan milyarlarca dolarlık paranın hiçbirini deprem hazır hazırlığını harcamadılar değerli arkadaşlar. Ne oldu biliyor musunuz? Başka alanlara harcandı. İmar rantı düşünerek imar barışı adı altında böyle de süslediler. Çok sayıda imara aykırı yapıya izin verdiler. İnsanlar oralarda oturdu ve maalesef depremde hayatını kaybetti. Değerli arkadaşlar yine bir rakam daha vereceğim. Aslında bu alanda rakam vermekten inanın yani insan utanıyor. Böylesine bir çağda biz bu soruna bir çözüm bulamıyoruz. Yani iktidar uyguladığı politikalar çıkardığı kanunlar kaldırdığı kanunlarla buralardaki rakamların yükselmesine sebebiyet veriyor. Maalesef kadın cinayetleri her yıl artıyor. Geçtiğimiz yıl Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu'nun açıkladığı rakamlara göre Türkiye'de maalesef 438 kadın öldürüldü. Maalesef kadınların başta olmak üzere aile içi şiddetin önlenmesiyle ilgili çıkartılan İstanbul Sözleşmesi Türkiye'de İstanbul'da imza altına alınan bu uluslararası sözleşmeden de bir gece ansızın hukuksuzca ayrıldık. Ulusal ve uluslararası kamuoyu açısından en hassas başlıklardan biri ne dersek işkence ve kötü muamele. Şimdi bu alandaki rakamlara ilişkin genelde hep şu savunmayı duyuyoruz. İşte efendim bize komplo kuruyorlar, bizi kötülüyorlar, gerçeği yansıtmıyor, iftira atıyorlar gibi söylemlerle karşı karşıya kalıyoruz. Bu alanda insan Hakları yapılan başvurular çok yüksek ama ben size başka bir rakam vereceğim. Mesela Türkiye'deki rehabilitasyon merkezlerine ben işkenceye ve kötü muameleye maruz kaldım diye başvuran kişi sayısı 739 bir yakının başvurdu diye kapısını çalan sayı 43. Bu ne demek? Bana tedavi uygulayın, beni rehabilite edin. Çünkü ben böyle bir süreç yaşadım diye insanlar başvuru yapıyor. Ve oralarda tedavi oluyor. Demek ki bu rakamlar, söylenen rakamlar en azından başvurulanlar açısından doğru ve iddiaları da bu alandaki ciddiye almak lazım. Değerli arkadaşlar, bir diğer önemli başlık ise ülkemizdeki cezaevlerinin durumu. Bu iktidar döneminde, yani bu çeyrek yüzyıllık dönemde onlarca yeni büyük cezaevleri yapıldı. Ve maalesef bu cezaevlerindeki kapasitenin büyüklüğüne rağmen o kadar çok insan tutuklu ve hükümlü ki ve her yıl o kadar büyük sayılar buna ilave ediliyor ki cezaevlerinde yer yok. Ben size somut rakamlar vereceğim. 2024 yılı itibariyle Türkiye'deki cezaevlerin kapasitesi 299 bin. Toplam 406 cezaev var ve 299 bin kapasite var. Hemen şu notu düşerek konuşmama devam edeyim. AKP iktidara geldiğinde Türkiye'deki tutuklu hükümlü sayısı 52 bindi. Bakın bizim 290 99 bin kapasiteli 406 tane cezaevimiz var. Peki Türkiye'deki bugün itibariyle tutuklu ve hükümlü sayısı kaç biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. 378.676. Yani neredeyse 100.000 kapasitenin üzerinde. Hal böyleyken fiilen durum ne dersek cezaevlerinde sırayla yatıyorlar. Dönüşümlü yatıyor mahkumlar. Yerlerde yatıyorlar. Ya yani 28 kişilik bir koğuşta 50 kişi kalıyor. Ve biz bakın burası çok kritik. Türkiye'de sadece son bir yılda 70 binin üzerinde in insan tutuklandı. Yani bu kapasite sürekli artıyor. Çünkü çeyrek yüzyıllık AKP iktidarı döneminde ülkede bir sosyal patlama oluştu. Orta sınıf eridi ve suç oranlarında maalesef inanılmaz bir artış var. Yani çok tehlikeli Türkiye açısından asıl beka meselesi ne dersin işte bu. Değerli arkadaşlar bakın videonun başında saydığım haklardan en önemlilerinden biri de seçme ve seçilme hakkıdır. Bu aynı zamanda milli iradenin oluşmasıdır. Türkiye'de biliyorsunuz en son yerel seçimde partimiz birinci parti. Parti oldu ve Türkiye'de 418 belediyede iktidar oldu. O günden bugüne bir yıla yaklaşmakta ve iktidar bir türlü bunu sindiremedi. Sürekli bir engellemeyle karşılaşıyoruz ve başta bizim partimiz olmak üzere birçok belediye, başka partilere mensup belediyeler de bu zorlukları yaşıyor. Ama yapılan öyle bir şey var ki çok açıkça uluslararası sözleşmelere, anayasaya, kanunlarımıza aykırı, hukukun genel ilkelerine aykırı, seçme seçilme hakkını tanımayan, halkın iradesine saygı gösterilmeyen kayyum iradesi. Biz şunu savunmuyoruz. Hiçbir belediye başkanı elbette suç işleyemez. Ama gerçekten bir belediye başkanının suçluluğuna karar verecek olan mahkemelerdir. Bunun için de yine en başta saydığımız hakkı hatırlayalım. Neydi o? Suçluluğu ispat edilince kadar herkesin masum kabul edilmesi hakkı. Mahkemeler bir hakkında mahkumiyet kararı verir ve bu cezada kesinleşirse elbette o belediye başkanı görev yapmamalıdır. Biz elbette hiç kimsenin suç işlemesini savunmayız. Belediye Başkanların dokunulmazlığı yoktur. Ama gerçekten bir belediye başkanı suç işlemişse ki buna yürütme değil mahkemenin karar vermesi lazım. O durumda da belediye meclisinden yine seçilmiş kimseler arasından oylama yapılmalıdır ve bir dahaki seçim dönemine kadar orada seçilen kimse görevini yapmalıdır. Türkiye'de uygulanan kayın uygulaması gerek anayasaya gerek uluslararası birçok sözleşmeye açık bir şekilde aykırıdır. Birçok rakam saygı. Bunun sonucunda ne oluyor biliyor musunuz? Bu iktidar döneminde biliyorsunuz anayasa mahkemesine bireysel başvuru imkanı tanındı. Ve biliyor musunuz 2012 yılından bugüne kadar ne kadar insan Anayasa Mahkemesine başvurmuş? Benim hakkımı ihlal ettiniz demiş. Anayasa Mahkemesine başvuran kişi sayısı 633.425 Peki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne ne kadar kişi başvurmuş? Onu da bir söyleyelim. Sadece geçen yıl Türkiye'den giden başvuru sayısı 23.500 ve bu alanda birinciyiz. Bizden sonra ikinci ülke Rusya, üçüncü ülke Ukrayna. Peki bu savaşan ülkelerdeki başvuru sayısı ne? Rusya'dan başvuru 12.450, Ukrayna'dan başvuru da 8.200. Yani bu savaş ortamındaki iki ülkedeki insan hakkı ilali bizim ülkemizden nasıl daha az olabilir? Ya da biz nasıl daha fazla insan hakkı ihlal yapabiliriz. Yani bunu bir karar olarak görseniz belki politik bazı şeyler ile bu haneler bulunabilirdi. Ama ortada yapılan başvuru söz konusu ki Rusya'nın nüfusu bizden daha fazla. Değerli arkadaşlar bugün size bazı rakamlar verdim ve ülkemizdeki hak ihlalleri, haksızlıklardan bahsettik. Ben size daha iyi rakamlar vermek isterdim. Ancak ülkemizdeki haksızlıkları, hukuksuzlukları sayılarla ifade etmek istedim. Ama şu sözü de unutmayalım. Ünlü filozof Sirus'un dediği gibi mum yakmayanlar, ışık Söndürenler kadar suçludur. Biz size gerçekleri anlatmaya devam edeceğiz, mum yapmaya devam edeceğiz ve umuyorum ki tez zamanda Türkiye'de çok güzel bir iktidarı sizlerle birlikte kuracağız. Kalın sağlıcakla.